Bizimle eğlenmeye hazır mısınız? Hadi o zaman başlayalım. Bilge şimdi atlı karıncalara bindi. Atlı karıncalar çok eğlenceli ve çok tatlı, bakar mısınız? Evet, eğlenceli dev oyun parkına geldik. Hadi içeri girelim. Şimdi oyun parkına geldik. Top havuzunun içine doğru giriyoruz. Hadi bakalım top havuzunun içine girelim. İlerle bakalım Bilge. Buradan çıkalım. Bak burada bir gülen yüz var. Hadi çıkıyoruz buradan. Ben de çıkacağım. Ben de. Woohoo. Biz tekrardan buradan çıktık. Şimdi bakalım Bilge nereye gidiyor? Aa, burada dönen oyuncaklar var. Hemen Bilge'ye yardım edelim. Şimdi buradan Bilge'yi döndürmemiz için bizim döndürmemiz gerekiyor. Bilge, dönüyor musun? Çok hızlı bir şekilde döndürdüm ben buradan. Bilge, dönüyorsun. Dön bakalım. Dön dön dön. Evet, dönüyorsun. Tekrardan kaydırağa çıkacağız. Kaydırağa çıkmak için buradan gitmek gerekiyor. Bu kız nereye gidiyor böyle? Yaşasın. Trambole gidiyoruz biz. Şimdi buraya tırmanmaya çalışıyor. Bakalım tırmanabilecek mi? Bilge, bunlara basman gerekiyor tırmanabilmen için. Bak şimdi ben tırmanacağım buraya. Tıp tıp tıp. Bilge buraya nasıl tırmandı böyle? Aa, Bilge neden ağlıyorsun? Asılı mı kaldın? Hadi gel indireyim seni. İn. Hoppa, bir daha çıkmak ister misin buraya? Trambolin içine girelim mi? Hadi trambole gidelim biz. Bu trambole nereden giriyoruz acaba? Trambolinde zıplayacağız. Bilge bu pencereden içeri geçecek. Bakalım burada zıplaması eğlenceli mi? Aa, içeri girdi. Şimdi buradan zıplayacak. Vay, zıplıyor. Burada çiçekler de var. Bakalım buradan Bilge'yi. Zıp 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 zıp. Biz trambolde zıplamayı çok seviyoruz. Çünkü trambolde zıplamak bizim boyumuzun uzamasına yardımcı oluyor. Çok eğlendik. Şimdi tekrardan kaydırağa gideceğiz. Kaydırağa gitmek için basamakları tek tek çıkmamız gerekiyor. Ayrıca burası çok yüksek. Yukarıda evler de var. Şurada bir geçiş tüneli var. Bakalım Bilge şimdi buradan tırmanıyor. Ben de çıkıyorum. Eh. Bilge, seni yakalayacağım. Geliyorum. Geliyorum, yakalayacağım. Geldim. Çıkacağım şimdi. Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Eh.
Ah düştüm. Neyse çıkmaya devam ediyoruz. Buradan çıktık. Bakalım nereye gideceğiz? Buradan dönüyoruz. Şimdi biz burada spagettilerin içinden geçeceğiz. Spagettiler çok güzel. Silindirlerden geçiyoruz. Hadi geçelim bakalım. Burada bu şekilde yerler var. Ah bebek burada yatıyor. Uykun mu geldi senin? Kalk kalk. Hemen Bilge'yi takip edelim buradan. Ee, ah, Bilge beni bekle. Bilge şimdi buradan iniyor. Biz kaydıraktan kayacağız. Ah önce bebek geldi. Sen buradan nasıl kayabildin? Bilge orada kaymamış. Ah, Bilge nasıl kaydın böyle? Top havuzu ve spor aletlerinin olduğu bölüme geldik. Biraz da jimnastik oynayalım. Düşmeden bana doğru gel. Yavaş yavaş gel bakalım. Dur edeceğim. Gel bakalım Bilge, tut elimi. Evet, devam et. Çok güzel geçiyorsun, devam et. Evet. Burada bir at var. Bilge şimdi ata binecek. Gel bakalım Bilge. Ay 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 geliyor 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 geliyor. <laughs> Biraz da jimnastik yapalım bakalım. Burada yılan şeklinde böyle S şeklinde geliyor. Ve Bilge buradan şimdi geçecek. Şimdi yılan parkurunu geçmeyi tamamladık. Sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bakalım şimdi buradan geçiyor. Peki bu parkurun renklerini öğrenmeye ne dersiniz? Hemen bu parkurun renklerine bakalım. Burası pembe parkur. Buradan böyle geçiyoruz. Mavi. Maviyi tamamlıyoruz. Sarı. Sarı parkurdan devam ediyoruz. Tekrar mavi. Bilge bebeğini almak ister misin? Ah düştü.
Oh my god.
Bilge şimdi bebeğini hemen kurtaracak. Kurtardı. İkisi birden parkur tamamlamak için ilerliyorlar. Dikkatli bir şekilde ilerlemeliyiz çünkü düşebiliriz. Yaşasın! Atlı karıncalara bindik biz. Atlı karınca. Şimdi Bilge'yi yakalayacağım ben çarpışan arabalarda. Yakalayacağım sizi. Hemen geliyorum. Wow! Ki eğlencemizin sonuna geldik. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.